Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğim. Bildiğiniz gibi piyasada çok büyük bir panik havası söz konusu. Bundan önceki videolarda özellikle de ABD tarafından fiyatlanmaya başlayan bir resesyon vardı. Zaten FED bundan önceki toplantıda net bir şekilde söylemişti. İşte iş gücü piyasası ve buna benzer şeylerdeki değişiklikler olursa o zaman atraksiyon gösterebiliriz diye. Ve bundan yaklaşık 5-6 toplantı önce de piyasada özellikle de resesyona girmeden bir müdahalenin yapılmasının aslında doğru olmadığını ağzından kaçırarak söylemişti. Veya bunu bilerek isteyerek yaptı. Ama sonuç olarak geldiğimiz noktaya baktığımız zaman şu anda herkes FED'e çağrı yapıyor ve faiz indirmesini acil bir şekilde toplantı yapıp faiz indirmesi gerektiğini söylüyor. Japonya Merkez Bankası tam tersi bir hamleyle faiz arttırımına gitti. Ve piyasada özellikle de işte savaş çığırtkanlığı söz konusu, İsrail-İran arasında ve Orta Doğu'da tekrar bir gerginlik söz konusu. Çin tarafında bir gerginlik var. Aslında orada çok daha büyük bir savaş hazırlığı yapılıyor. Amerika'da aslında büyük bir seçim savaşı söz konusu ve bu seçim savaşını kripto paralar üzerinden neredeyse yürütüyorlar ki daha önce de belirtmiştim, yani yıllar önce bunları biri bana söyleseydi gerçekten buna inanmazdım. Ama koskoca ABD başkanlık seçimi bile bu görmüş olduğumuz yapı etrafında dönüyor. Ve bunların sonucu olarak da çok sert geri çekilmeler tekrardan yaşanmış durumda. Bitcoin tarihi bir şekilde bir düşüş yaşıyor. Altcoin'lerde tarihi düşüşler söz konusu. Burada tabii uzun vade yatırım yapanlar için piyasa şu an için gerçekten çok kötü, moraller çok bozuk. Bunu zaten biliyoruz ama şunu da kabullenmek gerekiyor ki bunlar bu piyasanın birer gerçekliği arkadaşlar. Bunu hiçbirimiz inkar edemeyiz. Biz daha önce de sadece bir günlerde bile %40, %50'lik düşüşleri gördük. Sert iğneleme hamlelerini gördük. Ve bunu defalarca yaşadı bu piyasa. Ve Bitcoin özellikle de dominans etkisiyle yükseliş yaşarken aylardır altcoin'leri ezim ezim ezdi desek yeridir. Bunun dışında haftalıkta BTC dominans özellikle de logaritmik ölçekte yıllar sonra, yani 2017 yılından beri var olan trendi özellikle 2020 yılında denemişti ve ondan sonra aşağı yönlü bir hamle gelmişti ve logaritmik ölçekte arkadaşlar, lineer demiyorum, logaritmik ölçekte dün gece itibariyle tekrardan bu alan test edilmiş oldu haftalık açıdan. Şimdi BTC'de ve altcoin'lerde neler yaşanabilir arkadaşlar? Bu kargaşa bir süre daha devam eder. Öncelikle buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu belirtmek lazım. BTC'de sert düşüşler varken özellikle de 48.000 bölgeleri daha önceki test edilmemiş olan TOBO formasyonu bölgeleriydi. Bakın şurada haftalıkta. Şunu hemen tekrar sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda. Tekrar bu alana geldi ve bu alanı şu an için test ediyor. Günlükte ve haftalıkta hemen şöyle trend çizgilerini her şeyi kapatırsak haftalıkta özellikle de açılmış olan bir destek vardı. Bu destek bölgem 53.717. Burası haftalıkta Kaybedilmesi problem yaşanmaz. Ve bir çöküş yaşanırsa bundan bir ay önce özellikle de paylaşmış olduğum bir veriydi bu. Özellikle de 44.800 bölgene dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Bitcoin daha önce de bu tarz bir kırılım yapmıştı. Kırmızı bölge test edilmeden yeşil alana gelmişti ve sonrasında bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu an oluşmuş bu yapı bu görmüş olduğumuz yapıya çok benzer. Sonuç olarak arkadaşlar piyasada çok büyük bir panik söz konusu. Ben bu görmüş olduğumuz alanlara 64 binlerde özellikle de Bitcoin'leri tekrardan sattığımdan bahsetmiştim. Burada aldığım Bitcoin'leri ve burada önemli karlar elde etmiştik. Bu bölgelerde kademeli bir şekilde bütün sermayemin %30'unu geçmeyecek şekilde, ben bir trader olduğum için arkadaşlar elimde hala nakit var. Ve bu açıdan bu görmüş olduğumuz alanlarda hem Bitcoin hem Ethereum bütün sermayemin %30'unu geçmeyecek şekilde takip ederim ve almaya başladım. Bunu belirteyim. Bunun dışında da özellikle de piyasa dönüş emareleri gösterdiği zaman ben tekrardan trade edip setuplar oluştuğu zaman trene binerim. Çünkü şu an için piyasada bu panik havası biraz daha devam edecek mi, etmeyecek mi? İşte piyasada şu an için korku verilmeye devam ediyor. İşte Bitcoin 5000 dolarlara gidecek, 1000 dolarlara, 20.000 dolarlara gidecek diye birçok söylenti söz konusu. Altcoin'ler işte çoğu delist olup gidecek, hiçbir anlamı kalmayacak diye hala birçok söylenti söz konusu. Yani uzun vade yatırımcılara Allah'tan sabır diliyorum. Kısa vade yatırımcılar için de setupların oluşmasını beklemek önemli. Aceleci olmamak gerekiyor. İlla ki buraların dip olduğunu düşünüyorsanız ama mutlaka bir sermayeniz hala varsa kesinlikle kademeli ilerlemelisiniz ve kademeli ilerleyiş şeklinde sermayenizi belli oranda bölüp işte belli orandaki düşüşlere ayırmanız gerekiyor. Bu önemli bir strateji ve ondan sonra da spot piyasada beklersiniz. Tabii ki doğru coin'i seçtiyseniz bu da çok ayrı bir mesele. Ama kripto paralardan lokomotif Ethereum ve Bitcoin, yani Bitcoin'den sonra Ethereum. Bu açıdan ben hem Bitcoin hem Ethereum burada kademeli bir şekilde bütün sermayemin işte %30'unu geçmeyecek şekilde BTC, işte %10'luk 15'lik kısmıyla da Ethereum toplayacağım ama kesinlikle %55 ve üstünde nakitte beklerim arkadaşlar biraz daha. Ben çünkü dip arayışında olan birisi değilim. Sonrasında setuplar oluştuğu zaman en iyi şekilde yine altcoin'leri piyasadan toplamaya başlarım. Trade şeklinde ve stoplu bir şekilde ilerlerim. Şu an için piyasa çok kötü olabilir. Çok büyük ezilmeler söz konusu olabilir. Bu piyasada ezilmeler ne kadar oluyorsa düzeltmeleri de o kadar yüksek oluyor ve yükselişleri de o kadar sert olabiliyor. Tekrar rüzgar değiştiği zaman altcoin'lerdeki var olan yükselişlere tekrardan inanamayacaksınız. O tarz yükselişler yine görecek bu piyasa. Bu bir döngü ve hiçbir zaman değişmeyecek. Şu an için kış yaşanıyorsa bunun ilkbaharı da var, yazı da var arkadaşlar. Bu asla değişmez. Bu yüzden enseyi karartmayın. Sabırlı olun biraz. Temkinli olun. Haberlerin peşinden çok koşmayın. FED çıkıp arkadaşlar bir açıklama yapar. Faiz indirimine daha erken başlayacağız. 50 baz puan değil de 70 baz puan yapacağız veya başka bir şey. Ya da finansal piyasalarla ilgili çok farklı bölgelerden çok farklı açıklamalar gelebilir ve piyasa anında düzelir arkadaşlar.
Bu açıdan özellikle de kademeli ilerlemek, belli oranlarda nakitte beklemek çok önemli. Bunu her zaman belirtiyorum sizlere. Ve eğer gerçekten kripto para alınacaksa da Bitcoin ve Ethereum'un lokomotif olduğunu asla unutmamanız gerekiyor. Bundan sonrası tercih tamamen size ait arkadaşlar. Ben kendi sermayemi nasıl yönettiğimi sizlere belirttim. Bunun için de setuplar oluştuğunda elimde kalan nakitle trade ederim arkadaşlar. Yapılacak başka da hiçbir şey yok. Bu piyasa her zaman bizlere fırsat sunmaya devam eder. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.